Jinekolojik kanserlerde diğer tüm kanser tiplerinde olduğu gibi erken tanı çok önemlidir. Erken tanı konarak hastalar daha erken evrelerde yakalanabilmekte ve buna bağlı da tedavi şansları artmaktadır. Erken tanı için özellikle kadınlarda simir taraması çok önemlidir. Yılda bir jinekolojik muayene, kadın doğum doktorlarına muayene olmaları ve yıllık simir taramaları ve gene HPV testlerinin, yani human papilloma virüs denen ve rahim ağzı kanserine sıklıkla sebep olan virüse yönelik yapılan taramalar mutlaka yapılmalıdır. Özellikle kadınlarda genetik geçişli olan bazı kanser türleri bilinmektedir. Bunlardan en sık görülen meme kanseri ve jinekolojik kanserlerden de en sık görülen genetik zeminde oluşan kanserlerden biri yumurtalık kanseri ve rahim kanseridir. Özellikle bunlar için ailede meme kanseri olan kişilerde bazı genetik mutasyon analizleri artık rutin olarak devletin ödeme kapsamında da yapılabilmektedir. Bu testler arasında en çok bilinen BRCA1 ve 2 gen mutasyonları yer almaktadır. Ailede bulunan yakınlarında BRCA1 ve 2 pozitifliği olan bireylerde daha erken yaşta taramalara başlanmalıdır. Kanser olan kişinin yaşından yaklaşık 10 yıl öncesine, yani mesela kişi 40 yaşında kanser olduysa kızında 30 yaşında taramalar başlanmalıdır. Buna yönelik jinekolojik muayene ve meme muayeneleri, gerekli radyolojik tetkikler yapılmalıdır ve buna yönelik de önlemler alınmalıdır. İlk başta söylediğimiz gibi erken tanı çok önemlidir. Erken tanı gerçekten hayat kurtarmaktadır. Erken evrede tanı alan hastalarımızla öncelikli tedavi cerrahidir. Cerrahi sonrasındaki çıkan patoloji sonuçlarına göre evreleme yapılır ve hastalara radyoterapi, kemoterapi ve daha ileri evrelerde tanı almış hastalarımızda da gene immünoterapi, akıllı ilaçlar, kemoterapi tedavi seçenekleri arasında yer almaktadır. Jinekolojik tümörlerde öncelikle kemoterapi gene temel tedavi basamaklarından birini oluşturmaktadır. Kemoterapinin yanına son zamanlarda hedefe yönelik akıllı ilaçlar da tedaviye eklenmesiyle tedavilere başarı oranları çok daha fazla olmuştur. En son yapılan çalışmalarda da özellikle rahim ağzı kanserinde kemoterapinin yanına hedefe yönelik akıllı ilaçların eklenmesi ve bunun da yanına immünoterapilerin eklenmesiyle ileri evre rahim ağzı kanserinde tedavi başarısı daha da yükselmiştir. Bunlara yönelik de hedefe yönelik tedaviler rahim ağzı kanserinde ülkemizde de SGK kapsamında ödenerek karşılanabilmekte ve uygulanabilmektedir. Ama immünoterapi henüz rahim ağzı kanserinde geri ödeme kapsamına alınmamıştır. Yumurtalık kanserinde de kemoterapinin yanına hedefe yönelik tedavilerin eklenmesi de başarı şansını arttırmıştır. Over kanserinde özellikle genetik mutasyonu taşıyan BRCA1-2 gibi genetik mutasyon taşıyan hastalarımızda kullanılabilen hedefe yönelik akıllı ilaçlar bulunmaktadır. Bunlarla da gerçekten daha yüksek tedavi yanıtı oranları saptanmıştır. Özellikle kanser tanısı aldığında Bireyler her hastada aynı kanser tanısı olsa bile seyirlerin, tedaviye yanıtların çok daha farklı olduğunu artık biz bilmekteyiz. Bunlara yönelik bireyselleştirilmiş tedavi uygulanmalıdır. Tümörün genetik haritası çıkarılarak duyarlı olduğu kemoterapiler, hedefe yönelik tedaviler ve immünoterapi seçenekleri tedavi başlangıcında belirlenebilir ve bu şekilde de hastaların tedavisi ilk baştan en doğru biçimde ve en etkin biçimde düzenlenebilir.